Evet.
<laughs> Gider misiniz lütfen?
Hilal Hanım. <laughs> Evet değil mi?
Seve seve.
Sağda solda olunca çok da iyi bir röportaj olamıyor galiba.
Olmuyor, evet.
Dikkat dağınıklığı oluyor.
<laughs> Doğru.
<laughs> Bugün bugün Selim Bey'in doğum günü, neler söyleyeceğiz ilk öncelikle bugün için?
Evet. <laughs> Yani işte Selim'i çok seviyorum.
Hı hı.
Setten çıktık, hemen geldik.
Hı hı.
Güzel bir doğum günü, değişik, çok e, geleneksel, birçok kültürden <laughs> insanlar var.
Hı hı.
<laughs> Çok tatlı bir konsept.
Hediye ne aldınız diye soralım ama birazcık hazırlıksız yakaladık galiba sizi bu konuda da.
Bugün öyle oldu. Çok spontan, spontane.
Hı hı.
İtalyan da içerisi. <laughs> E, spontan bir gün oldu.
Hı hı.
Setten çıktık, hemen geldik. Yani bir şeyler düşüneceğiz tabii ki.
<laughs> Yeni film hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
İlk öncelikle Serkan Çayırlı ile birlikte başrolünü paylaşıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Set başladı, setten çıktık dediniz. Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Ben biraz ara vermiştim.
Hı hı.
Ee, bir filmle hafif alıştırma yapıp öyle tekrar dizi setlerine dönmek istedim.
Hı hı.
Çok da güzel bir proje oldu. Farklı. Serkan'la da zaten iki bölüm bir dizide çalışmıştık.
Hı hı.
Şu an daha fazla çalışma şansımız oldu. Çok tatlı.
Hı hı.
Çok güzel anlaşıyoruz. Ee, pas atıyoruz, pasları alıyoruz falan. Zaten partnerlikte en önemli, en özel.
Şey...
Evet.
<laughs> Serkan Bey de zaten şunu söyledi.
<laughs>
Ee, çalışması en rahat, en kolay insan dedi sizin için.
Ay süper. Teşekkür ederim.
Ara verdim.
<laughs> Duyurulur. <laughs>
<laughs> Kimlere duyurulur? <laughs> Setlere mi?
Yok ya, öyle söyledim ben, bilmiyorum. Yani iyiyim, kolayım, ne bileyim. <laughs>
Ara verdim dediniz ama bu aranın sebebini de öğrenebilir miyiz? Niye bu kadar fazla ara oldu diyelim ilk öncelikle.
Çok olmadı aslında.
Hı hı.
Bir sene gibi bir şey.
Hı hı.
O benim hep verdiğim bir ara. Şu an kısa bile oldu. Normalde iki sene bir ara veriyorum.
Hı hı.
Bir sene kendimi dinlendiriyorum. Seyirciyi dinlendiriyorum. Hani e, daha diğer rolüme daha iyi hazırlanıyorum ve ara vermek de daha iyi oluyor bence.
Hı hı. Hı hı. Yeni sezona da hazırlıklar başladı diye biliyoruz ama.
Başladı. Yani ufaktan başladık her şeye.
Hı hı. Yeni sezonda artık ekranlarda görecek miyiz Hilal Altınbilek'i?
İnşallah. Evet.
Tatil sezonunda başladı ama siz tatil sezonunda çalışmayı tercih ediyorsunuz. Set bittikten sonra neler olacak?
Bu sene
Tatil olacak mı?
kısa bir tatil zamanı ayırdım kendime.
Hı hı.
Bir on beş gün gibi bir şey programlıyorum. Sonra hemen inşallah diğer setimizin hazırlığına başlayacağız.
Hı. Yurt içi mi, yurt dışı mı tatil?
Karışık yani.
<laughs> Ve biraz da özel hayatta sormak istiyorum aslında. Bu kadar güzel kadın nasıl yalnız kalabilir diye soralım.
<laughs> Samet uzakta diye soruyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Bunu sormazsak olmazdı zaten.
Gayet iyiyim.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim.
Her şey yolunda diyebilir miyiz?
Her şey yolunda, evet.
Efendim şu anda kafalarımız da karıştı. Her şey yolunda deyince biz hayatınızda birinin olmadığını düşünürken siz o cevapla sanki birisi var.
Aa, öyle, onun cevabı değil mi o? Yok yani öyle.
<laughs>
<laughs> Ya iyiyim anlamında her şey.
İnanalım mı? <laughs>
<laughs> Evet. <laughs>
O zaman çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok öpüyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok.